Bir defasında bir adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah, benim bir kızım vardı. Putlara tapma çağına geldiğinde tabi ne zaman eve gelsem, onu görsem, çağırsam gelir, bağrıma basarım, boynuma sarılır, babacığım, babacığım der. Bir gün putlara tapma çağına geldiğinde onu yine yanıma çağırdım. Yanıma geldi ve onun elini tutup bizim ailemize ait bir kuyu vardı, oraya götürdüm dedi. Elinden tutup onu kuyuya attım. Zira cahiliye döneminde kız çocuk sahibi olmak hor görülüyordu, bir rezillik nişanesiydi. Ve ben onu elinden tutup kuyuya attım. Kuyuya atarken hala unutamadığım iki kelime sözü aklımda. Ve aklıma geldikçe vicdanım sızlıyor, ağlamadan kendimi tutamıyorum ya Resulallah diyor. Ve atarken babacığım, babacığım diyordu. Ve bu anlatırken bu adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaşlar akıyordu. Resulullah'ın üzüldüğünü fark eden sahabiler o adamı susturmaya çalıştılar. Resulullah bırakın dedi. O cahiliye dönemindeyken yaptıklarından pişman olmuş, vicdanı sızlıyor, bırakın bir daha anlat dedi. Bir daha anlatınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sakalları ıslandı. Ve adama şöyle dedi. Allah cahiliyede yapılan kötülükleri kaldırmıştır. Sen hayata yeniden başla dedi. Zira cahiliye döneminde yaptıkları kötülükler silinmiş ve günahsız sayılmışlardı. Değerli müminler, cahiliye döneminin her türlü itikat ve amelleri İslamiyet'te ortadan kaldırılmıştır. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu her çocuk değerlidir. Kız çocuklarını korumak, onlara şefkatli davranmak kamil müminlerin özellikleridir. Kız